Buğra, ne yapıyorsun?
Ben baba. Ebatör ödevlerime bakıyordum baba.
Ödev mi yapıyorsun?
Evet, sen nasılsın?
İyiyim, Berat'la anneni gönderdim.
Nereye?
Parka.
Vay, çok iyi olmuş.
Yok, çok iyi oldu ya, çocuk patladı evde.
Patladı, ben de patladım. Akşam beraber dışarıya çıkalım mı?
Çıkalım, karantina sürecinde öldük bittik evde ya.
Evet ya.
Neyse, şimdi senin çok sevdiğin bir şey vardı.
Ne vardı?
Şimdi Berat gitti ya, 2 saate gelmez onlar.
Evet.
3 saat hatta oynarlar parkta. Ben de bir ara giderim bakarım ne yapıyorlar.
Hı hı. Tamam.
Sen hep odamı balonlarla dolduracağım diyordun. Ama Berat'tan dolayı hiç fırsat bulamıyordun.
Evet.
Şimdi Berat gitti ya annenle birlikte.
Evet. Evet.
Odanı balonlarla doldurmak ister misin?
Olur, çok iyi olur.
Elimdekini görmüyor musun?
Gördüm.
Sana bal getirdim.
Ama bal yazıyor üstünde, ben ne olduğunu anlayamadım ki.
Al. Köyceğiz balı. Yiyebilirsin.
<laughs> İçinde bir sürü balon var.
Boşalt bakayım masanın üstüne onları.
Tamam.
Bilgisayarın üstüne boşalt. Ne yapacağım biliyor musun? Sen bir sürü balon şişirip odanı balonlarla doldurmak istiyordun ya. Bu balonların hepsini seninle birlikte şişirelim.
Evet.
Odanı da dolduralım. Berat'ı da ben gidip getireyim, sürpriz yapalım, olur mu?
Olur.
Hadi başlayalım o zaman.
Tamam.
Aa bir dakika. Şey neredeydi?
Balon şişirme makinesi.
He, nerede ben bilmiyorum ha.
Şu dolabımdaydı.
Tamam, çıkar hemen getir. Buğra bilgisayarın kapağını kapat.
Tamam.
Ondan sonra bilgisayarın oradan fişini de çek.
Hı hı.
Balon şişirme makinesini tak oraya. Masanın üstünde şişirelim.
Tamam.
Yerde mi şişirsek ya da ya?
Masanın üstünde şişirelim baba ya.
Bence de masanın üstünde şişirelim ya. Şimdi balonları şişirelim. Teker teker dolduralım.
Biz bunların hepsini şişirecek miyiz?
Hepsini şişirelim.
Tamam.
Sen odanı bu balonlarla dolduralım. Burada bir sürü balon var. Biz onların hepsini şişireceğiz. Berat'a çok büyük bir sürpriz yapacağız.
Tamam olur.
Hadi bakalım. Hoppa. Ama ne güzel şişiriyor ya. Tamam yeter. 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 Bak abi bir dakika, bir dakika sana bir şey diyeceğim. Ver onun bir tanesini bana, çabuk ol.
Ne olur? Al.
Çabuk çabuk bağla onun ağzını. Onun ağzını bağla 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 bağla.
Tamam.
Bunu da al, bunu da al. Onu at, at onu, at onu, at at at.
Bunlar
Onu da al, onu da ağzını bağla. Sana çok önemli bir şey diyeceğim.
Tamam, bağlıyorum.
Hatta iki şey diyeceğim önemli. Bak birincisi, bu balonları bu kadar şişirirsen birbirlerine çarptığında patlar.
Ne oldu? Hı hı.
İkincisi, şurada bir sürpriz var. Kaktüsler var ya.
Ben onları unutmuşum.
Onları kaldırsana.
Evet.
Balonlar onlara değse ne olur biliyor musun?
Baba, 2 gün önce sosis balonlar var ya.
He.
Berat birini attı bunların üstüne, bum.
Ya biliyorum, haberim var ondan. Balonlar kaktüslere değerse valla pert.
Ben bunları hemen götüreyim geleyim.
Götür götür. Bir de balonları dediğim gibi fazla şişirme. Şişirsen birbirine çarptığında patlıyorlar.
O zaten yeterdi.
Hadi başla o zaman. Ben sana yeter diyeceğim, tamam mı?
Tamam.
Şişir şişir. İki tane mi şişirdik? Oo, biz Berat gelene kadar şişiririz inşallah. Aman. Yeter. Ha, bu kadar yeter.
Tamam.
Daha fazla şişirsen güm.
Tamam, sen bunu tut.
Ben tutayım, hadi çabuk ol. Kaç tane balon var orada? Aa, şeffaf balonlar da varmış Buğra.
Hı, şeffaf da var bir sürü.
Bir tane şeffaf şişirsene şimdi.
Tamam.
Al şunu da bağla.
Bunu bağlayayım.
Berat çok sevinecek. Berat çok mutlu olacak.
Ben de çok mutlu olacağım.
Vallahi inşallah. Berat inşallah patlatmaz bunları.
İnşallah.
Patlatsa üzülür müsün?
Evet.
Gerçekten.
Evet. Ben patlatacağım.
Sen mi patlatacaksın?
Evet.
Tamam hadi şişir. Şişir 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 şişir. Ama çok güzel.
Çok güzel oldu bak.
Ya ben bir şey diyeceğim. Şimdi bizim var ya saat 5'e kadar. Şu an saat kaç? Saat 3.
Hı hı.
Saat 5'e kadar bu balonları şişirip Berat'a sürpriz yapıp patlatmış olmamız lazım. Niye? Çünkü bu balonlar patladığı zaman bina sallanıyor.
Evet, o da vardı.
Çok ses çıkıyor. Komşular rahatsız olur ya. İşe gitmişler.
Yani işe gidiyorlar, geliyorlar.
Şimdi işten geliyor adam. Hadi çok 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 o zaman hızlı olmamız lazım. Hadi bakalım. Hopa.
Yeter. Buğra bir şey diyeceğim.
Dur.
Hep sarıyla yeşil balon mu var? Başka balon yok mu?
Sarı, yeşil, pembe de varmış.
Pembe de mor, mavi.
Mor da var, kırmızı da var.
Bağla bağla bağla. Çabuk ağzını bağla. Berat gelecek. O değil, bir şey diyeyim mi? Bunu da bağla. Berat şimdi gelip şey diyecek. Ya niye benden habersiz şişirdiniz? Niye ben olmadım?
İzin vermezdik ki.
Siz kesin videosunu da çektiniz. Video çekerken niye ben yoktum? Ben bunları şişirecektim. Ben makineyi çıkaracaktım. Neyse devam.
Bir sürü şey.
Mor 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 mor. Mor pembe.
Mor ve kırmızı.
He bir onlar da şişir. Bakın nasıl görünüyor ya kocaman olunca. Şişir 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 şişir. Şişir. Dur. Dur.
Tut.
Ver bakayım. Hadi bakalım. Buğra, elindeki balonu alacak mı?
Hı.
Vallahi bak almasan.
Alacağım. Aman.
Huu!
E baba sen diyorsun hemen şişirmemiz lazım ama bırakıyorsun.
<laughs> Tamam hadi çabuk çabuk hadi çabuk. Sarı, mor.
Bir de mor.
Şişir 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 şişir. Hop. Dur. Ver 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 ver. Ben tutayım. Ben sana yardımcı olayım mı?
Ol.
Yok olmuyor, vazgeçtim.
Olma.
Hadi hadi. Bunu da.
Olma.
Bak bırakırım ha. Vallahi bak.
Hayır bırakma. Baba.
<laughs> Çabuk şişir çabuk. Tamam. Bağla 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 bağla. Başka hangi balon vereyim sana? Mavi vereyim, pembe vereyim. Şu parmak balonlardan bir tane iki tane şişirsene nasıl büyüyor.
Tamam şişireyim.
Şişir bakayım. Fazla şişirme onları, onlar bum olur. Çok bağla bağla bağla. Buğra bu kadar mı şişirdin?
Evet.
Ver. Tamam. Ne yapıyorsun? Ödüm koptu. Anam.
<laughs>
<laughs> Uçtu. Buğra oyun oynama, çabuk ol.
Tamam.
Heh. Baba, ooo, burada bir sürü balon var. Bu kadar mı şişirdin?
Baba hızlı şişirebileceğine inanıyorsan gel şöyle şişir.
Ben mi şişireyim?
Evet.
Yok hadi çabuk ol. Bak yeter, patlayacak. Fazla şişirme.
Ama şişiremedim.
Tamam yeter yeter. Aa, şansını zorlama Buğra. Oğlum bir sürü balon var burada. Bu bir saate biter mi?
Ser.
Arkadaşlar bu balonlar bir saate biter mi? Ya biz bu arada arkadaşlara selam vermeyi yine unuttuk bak. Arkadaşlar hepinize selam.
Evet yine
Biz Berat'ı parka gönderdik. Korona sürecimiz geçti, bitti gitti çok şükür. Berat'ı parka gönderdik annesiyle. Buğra'nın hayalini gerçekleştiriyoruz. Buğra'nın haberi yoktu. Buğra'ya sürpriz yaptım tabii. Evde ne kadar balon varsa doldurdum torbaya. O ver yeter yeter yeter. Ondan sonra Buğra'ya sürpriz yaptım. Buğra çok mutlu oldu. Odasını balonlarla dolduracağız. Berat'a da sürpriz yapacağız.
Sana bir şey diyeyim mi?
Söyle.
O balonu bana ver.
Al.
Ver. Bak ben bir taktik buldum.
He. Tamam.
Hop. Olmadı.
Çok güzel bir taktikmiş.
Gösterecektim. Bak bunu buraya sıkıştırıp öbürünü bağlayıp bunu tekrar alabiliyorum.
Çabuk ol, çabuk ol. Tamam ben sana yardımcı oluyorum.
Tamam.
Arkadaşlar bu balonlar bir saate biter mi? Bir saat. Bence ben ana zebra balon.
Farklı bir balon daha varmış.
Çok güzelmiş ya. Ona hangi ara karıştı onun arasında?
Tut.
Ver. Arkadaşlar bu balonlar bir saate biter mi? Bir saate biter diyenler videomuza like atsın. Hadi bakalım. Buğra. Bu ne olacak?
Hop.
He.
Aa onu unuttuk.
Ya unutuyorsun hep balonu elimde. Bırakıyorum.
Bırakma.
Bırakıyorum.
Bırakma.
Bırakıyorum.
Bırakma.
Bırakıyorum. Huu. Tutmuştun değil mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Berat gelmek üzeredir bence.
Vallahi.
Yo niye vallahi diyorsun, 2 saate gelmez o, 10 dakika geçti.
10 dakika mı?
O tabii 10 dakikada bu kadar balon şişirdik.
Belki erken gelir, belki çişi gelir.
Hatta ne?
Belki tuvaleti gelir.
Tuvalete mi?
Evet.
Annen yolunu bulur parkta ya.
E doğru, o da var.
Pet şişenin içine yapar.
<laughs> Aynen.
Hadi bakalım. Şişsin şişsin şişsin. Buğra.
Efendim?
Oğlum niye balonları bırakıyorsun ya?
Efendim baba, ne oldu ya?
<laughs> Oğlum balonları niye bırakıyorsun?
Ne oldu, ne oldu? E sen Buğra dedin bir anda.
Ya fazla şişirme diyecektim, patlayacak diyecektim ya. Neyse hadi çabuk ol, çabuk ol. Ne oldu, yoruldun mu Buğra?
Evet.
Ama bir şey diyeyim mi?
Efendim?
Bayağı şişirmişsin ha.
Evet, bayağı şişirdim.
He, 2 dakika haber izleyip geleyim dedim, bir sürü şişirmişsin, aferin sana. Bir dakika ne diyeceğim? Senin çok az balonun kalmış. Ben şimdi gidip parka Berat'ı ikna edip getirene kadar sen bunları şişirmiş olursun.
Evet. Tamam.
O zaman ben gidiyorum parka. Hadi sana kolay gelsin.
Hadi bay bay.
Hadi gel içeri Berat. Gel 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 gel. Üstünü çıkar bakayım. Ben sana yolda bahsediyordum ya. Sana bir sürprizimiz var Berat. Çok mutlu olacağım bir sürprizimiz var. Sen anneyle parka gittiğin zaman ben abiye bir sürpriz yaptım. Hazır mısın? Ver bakayım bunu. Dur senin üstünü değiştireyim, evin içi çok sıcak. Berat. Anne. Anne bir dakika dur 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 dur. Anne marketten gelene kadar benim sana sürprizimi yapmam lazım. Gözlerini kapa, kapa gözlerini kapa. Şimdi bak bu tarafa doğru gel. Bir dakika bekle burada, bekle burada. Gözlerini açma, ben Buğra abiye sesleneyim. Buğra. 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 Aha Berat, Buğra abi uyumuş. Gözlerini kapat. Açma sakın. Açma sakın. Gel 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 gel. Gel gel bana doğru gel. Bana doğru gel. Bana doğru gel. Sesime doğru gel. Açma sakın. Aradığında bakma. Açma. 1, 2, 3. Aç bakayım. Ta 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 tam. Baksana Berat. Burayı biz balonlarla doldurduk Buğra abiyle. Berat nasıl olmuş? Ha? Buğra abi hep balonlarla doldurayım diyordu ya benim odamı. Bak Buğra abinin odasını balonlarla doldurduk. Yatağın üstünde de var. Berat bu balonları patlatalım mı? Ama bir şey diyeceğim ya. Bir dakika Buğra abi uyandıralım ilk önce. Buğra abiden izin alalım. Çünkü Buğra abi çok emek harcadı. Ben de yardım ettim Buğra abi ama çoğunu Buğra abi şişirdi. Buğra. Buğra.
Efendim baba.
Uyuya mı kaldın?
Evet, çok yorulmuşum.
Ben Berat'la anneni bulamadım parkta.
Allah Allah.
Evet.
Ay Berat burada.
<laughs> Şaka yaptım.
Annem nerede?
Anneni markete gönderdim. Aman Berat ne yaptın?
Ama.
<laughs>
<laughs>
Berat balonun üstüne mi oturdun?
Evet.
Tamam otur, bir şey olmaz. Ya Berat ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Ben diyor balonları patlatmak istiyorum.
Ne?
Balonları patlatmak istiyorum diyor.
Patlatması olmaz mı?
Berat patlatmasan olmaz mı?
Hayır.
He?
Hayır.
Patlatmayacağım mı?
Hayır.
Tamam o zaman oynayalım balonları, olur mu? Hadi bakalım. Buğra abisi. Berat diyordu ben patlatayım ama dedim Buğra abi çok emek harcamış bu balonlara. Patlatma. O da bir izin alalım dedi. Berat yatağın üstündeki balonları da gördün mü? Bak bir sürü balon var.
Aa, oraya da bir sürü balon almışsın.
Hadi oynayın birlikte Berat. Şey Buğra sandalyeye çek, Berat takılmasın.
Bak bir sürü balon. Uzaktan çekeyim bakayım nasıl gözüküyor. Süper gözüküyor vallahi.
Bu balonlarla nasıl eğlenceli bir şekilde oynarsan göstereyim.
Göster bakalım. Aman balonların üstüne atlama Berat. Yanlışlıkla altından kayar bir yere çarparsın. Buğra balonlar lambalara değmesin. Sıcak lambalar bum olur. Bir de bu balonların bir tanesi patlarsa toplu halde hepsi patlayabilir.
Hepsi patlar hepsi.
Haberiniz olsun, ben de size atayım. Alın bakalım, alın bakalım. Oley oley oley.
Sen al.
<laughs> Mutlu oldunuz mu? Buğra çok mutlu oldun değil mi?
Evet.
Hep böyle bir şey istiyordun ya.
Evet. Aynen öyle.
Vallahi. Ama senin hayalindeki başka bir şeydi bence. İçeri girdiğin zaman balondan içeri gözükmüyor.
<laughs> Evet.
Ona binlerce balon lazım. Bir de yani olmaz. Efendim oğlum.
Hadi burada daha çok balon var. Bunlarla oynayayım.
Ortaya getirin, ortaya ortaya. Çok güzel balonlar var. Ben de oynayacağım. Oley oley oley. Alın alın bakalım. Alın bakalım. <laughs> Berat çok sevindi ya. Berat çok mutlu oldu. Dur dur dur, <laughs> bana atma. Şimdi arkadaşlara okey bay bay yapalım. Bir öpücük atalım. Ondan sonra ben de sizinle oynayacağım. Olur mu?
Tamam.
Olur.
Bütün balonları bir araya getireceğiz.
Hı. Tamam. Hadi Berat arkadaşlara okey.
Okey, bay bay yapacağım.
Aa, hiç yüzümüze bakmıyorsun ki.
Okey, bay bay yapacağım.
Ha şimdi oldu. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz videomuza like atmayı... Hangi balon patladı?
Patladı.
<laughs> Bir yere çarptı.
Aynen.
Kanalımıza abone olmayı, kendinize de iyi bakmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.